Değerli basın mensubu arkadaşlarım, il yönetimi arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlüğe girişinin 8. yıl dönümüne ilişkin basın açıklamasında bulunacağız. Tam adı Kadınlara Yönelik Şiddet ve Aile İçi Şiddetin Önlenmesi ve Bunlarla Mücadeleye İlişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan İstanbul Sözleşmesi 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da imzaya açılmıştır. Bilindiği gibi Türkiye'nin ilk imzacısı olduğu İstanbul Sözleşmesi 1 Ağustos 2014 tarihinde yürürlüğe girdi. Bugün sözleşmenin 8. yıl dönümünü kutlamamız gerekirken yeniden uygulanması için hukuki ve siyasi mücadele veriyoruz. Cumhuriyet tarihine geçecek olan bu hak ve mücadeleyi gelin hep birlikte hatırlayalım. Erdoğan 19 Mart'ı 20 Mart'a bağlayan gece yarısı kararname ile kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'ni hukuksuzca feshetti. Milyonlarca kadının eşitlik ve yaşam hakkının güvencesi gasp edildi.